Sıktın içimizden geçtiler.
Kim, ben mi?
Tanju'yla Murat drop'taki adama.
He.
1, 1, 1, 2, 3 dediler, baktım ilittire döndük.
Bir de ikimiz aynı anda vurduk Murat'la. Adam gene düşmedi ya. Ha Murat sen izliyordun ya hani şey yaptık ya.
Hayır, o, o düşmedi de onun harici herkes bize sıktı.
Murat nereye gitti ya?
Murat sigara
He.
Güven abi.
Aslında kimse atlamadı ha şuraya.
Güven abi hadi şuraya atlıyoruz şuradan.
Hı, hı, hı.
<laughs>
Yok mu olmaz ama.
Buradan buraya mı? Bence buradan şuraya atlayalım Impala'ya. Evet, sarıdan şöyle dönelim.
Yok yok, şuraya gideriz bence.
Adaya gidelim.
<laughs>
Hadi Murat.
Gördün de yer bitti.
Tamam canım, Elazığ atla.
Bizden başka kimse yok ya.
Elazığ'a mı?
Elazığ atla. He.
Oğlum Elazığ'a indi adamlar indi.
Tamam, düz git o zaman.
Elazığ'a giden oldu mu?
Sierra'ya gidelim.
Hangi?
Ben yanaktan dayanağı buldum.
Aynen.
Atabilirsin yani. Çipet buldum ben. Ali uğurlu geldin Ali.
Tamam.
Gençler iki tane dikeyim var. İsteyen var mı?
Yok.
Yok.
Bak.
Attım.
Ay, evet.
Almaya geleyim ben.
Burada araba vardır, bana gelmeyin.
Oğlum herkes birbirinden çok uzak ya.
Kimse yok abi. Normal yani. Aslında Şurayı alalım hadi. Çağlar hadi gel.
Tamamdır abi. Silahımı şey bulamadım ya. Şu tarafta.
Hem 4.5 bulursanız alın.
Hı.
Hadi Güven abi. Tanju çık yola.
Araba var.
Tamam.
Tamam ben de burada araba var. Ben geliyorum ya. Siz yapıştırın da. Kendinize iyi bir şey bulabiliriz.
Kes abi aşağıyı.
Bakıyorum temiz gibi. Temiz.
Arabayı şuraya koyun. Burası safe.
Lan lan lan.
Ha, drop bizde la. Kesin bizde bak.
Hı.
2x lazım mı Güven abi?
İki buldum.
İyi.
Şuradan bir tane el bombası alalım. Almıyor.
Ben KNT bulamadım ya.
Buggy geliyor. Buggy. Geliyorlar. Geliyorlar.
Gelsin.
Gördüm.
Aa nasıl düşer onunla?
Ya nasıl düştün ya?
Hemen abi hemen kaldır kaldır. Güven abi. Güven abi gelsene.
Adamları kesiyorum.
Beni kim kaldıracak?
Ben de uzağa bakıyorum. Şimdi bekle.
Geldim.
Ha, kaldır.
Bir tanesi şey ölmek üzere. Çağlar nerede kaldı?
Geliyorum abi, geliyorum, yoldayım.
Düşürdüm.
Evet. Benim adam öldü.
Üste bak, şurada adam. <clears throat> Şurada. Headshot attım bir tane. Çağlar, oradan bakarsan görürsün Çağlar.
Bakacağım.
Deponun arkasında iki kişi.
Tamam neyse, önemli değil o kadar.
Şu yukarıdaki nerede?
Hangi yukarıdaki?
Çağlar gitme Çağlar.
Şuradan bir kişiler sıkıyor.
He?
Gitmesene, adam var orada.
İşte depolara bakacağım.
O depoda iki kişi var.
Tamam gel gel. Aşağı in. Aşağı in aşağı. Gel.
Vururlar seni.
Arabayı alsanıza. Güven abi hadi gidiyoruz, şu aşağıya gideceğiz. İşaretime.
Geleceksin mi?
Gidiyor.
Ya ben namlucuna bir şey bulamadım ya. Sinir oldum bu. Hayret bir şey.
Oh ya 6x ya. Sıçarım ya.
Pet var. İsteyen var mı?
Ne var?
Çık pet.
Yok.
Yok 8x isteyen var mı? 8.
Ben alırım ya.
Tamam. Attım yere.
Burada 4 var.
Alan gitti.
M4 kıçı var.
Anasını sattım onu. Bir kere de biz at ya. Bir kere de biz at.
M4 kıçı var ha.
Yürüyerek mi arabayla mı?
Bence arabayla.
Arabayla da. Dahası şu. Yani nereden geçeceğiz?
Şöyle şuralara gitsek mantıklı değil mi?
O yukarıda adam var.
Orada çok insan var ya.
Orada çok adam var. Yani oynayayım.
Şu Impala'nın şuradasında mı sen alt.
Geldiğimiz yoldan dolanalım abi. Geldiğimiz yoldan dolanalım. Şöyle, şöyle arkadan. Duralım.
O taraf atlayan olmuştur.
Abi ben oradan geldim.
Pes
İyi tamam hadi gidelim o zaman.
Tamam hadi gidelim. Hadi kim geliyor benden?
Bende motor. Dur Tanju bekle. Bekle Tanju. Bekle iki araba şey yapalım. İki araba varsa devam et. Şurada adam var gördüm yukarıda. Tanju oradan devam et. Yukarı çok.
Araba araba Murat.
Araba.
Önümüzde araba.
Gördüm.
İşaret fişeği atmışlar sağda. Önümüzde de adamlar var. İşaret fişeğinde.
Biraz daha sağdan gidin bence.
Burası iyi.
Hadi at içelim şuna.
Bir headshot dedi, düşmedi adam.
Hı, yukarıda var. Şurada da adam var ha. Şimdi ön...
Arabalar almaya gerek var mı? Çekelim değil mi? Bir öne.
Bence çekelim, araba lazım olabilir.
Ben getireyim.
Tanju nereye gidiyorsun Tanju?
Şu öndeki çukur alandanım ya.
Şurayı alacağız zaten. De benim taraftan gel.
Gördüm adamı.
Nerede?
Tamam öldü o. Ulan bir tane daha değsene.
Şurada bir tanesi bak gençler. Şurada.
Aşağıda adam var.
Şu arkamız gelecek şimdi. Çağlar senin yanına geldim ben.
Hadi be değil artık ya.
Öldü mü?
Bir tanesi öldü. Bir tanesi yere yattı.
İki tane ölü var orada.
Üç kişiler üç.
Birisi yere yattı orada.
Yukarıdan bak bana.
Ölmüş ya bunlar.
Karşıda. Karşıda.
Sağdan at.
Yamacın dibindeler ya.
Karşı dediğin nereye ya?
Bir tane denk gelmez mi ya?
Hadi lan.
<clears throat>
Abi ne kadar mesafe orası ya? Allah Allah.
Arkamızı unutmayın. Arkamızı.
Böyle ev gelecek şimdi.
Bizim vurduğumuz adam şuradaydı değil mi? Tamam. Alandayız.
Süper ya. Geliyor. Şu şey evi. Oha. Adam benim bakıp durmuş şu an satayım.
Abi ne kadar mesafe orası gitmiyor ya mermi. Biraz daha aşağısı. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi beni bir alın ya. Gerizekalı vurdu ya. 10 tane mermi sıktım gitmiyor ya. Kanka siz satmanıza gerek yok, kimse yok mu?
Evet.
Burada. Burada burada.
Kaç kişi?
Bir gördüm.
Nereden atıyor lan o?
Aşağı inmişler eve. Gösterme oraya, gösterme Güven abi, gel geri gel geri gel.
Bayağı sıktım camdan girerken de.
Ulan kaç defa vuracağız bu adamı ya?
Ya abi bu bir sıkıntı mı var Kar 98'de, çıldıracağım ya.
Onları bastılar bastılar. Biri öldü.
Az siktir ya. Hemen kaldırın abi. Kaldırın, hızlı ölüyor.
Ben
Tamam bende bende.
nereden atıyor lan bu? Evden mi?
Arkamız gelebilir Çağlar. Arkaya bakıyor musun?
Bu bir.
Çağlar arka gelmiş.
Düşürdü. Düşürdü beni.
Sen mi geldin?
Tanju hazırla.
Önüme bak. Tanju önüme bak. Önüme Tanju.
Beyler şurada birini düşürdüm, onu alacağım şimdi. Sen bir siktir git hadi.
Ben şu arkaya bakıyorum bir. Siz orayı bırakmayın. Öne doğru oynayabiliriz. Gelin.
Burada adam var.
Oynayamayız. Nerede?
Bu evde hala.
Tamam o çıkacak abi. Mecbur çıkacak o. Tam aşağıdan.
Biz gidelim hadi alana hadi.
Tam aşağıdan. Bizi görür mü?
Ben tam görmedim adamı ama.
Tamam sen geç. Tamam şey.
Arkadaki gelecek ama ya.
Gelsin gelsin.
Gelsin abi. Ona bakarız yani.
Anam benim 7.62 bitmiş. Çağla nerede burada sen adam?
Benim vurduğum adam aşağıda, tam ortada, onu alamam.
O gelecek buraya.
7.62 olan var mı?
Yok abi benim sıfır.
6 tane mermi kaldı. İyice yaklaşsın da öyle vurun şunu ya.
Şurada.
Ben gidip şundan evden loot alayım bari ya.
Onlar çıkmadı abi.
Çıktı çıktı.
Arabayla gidenler neydi?
Şuraya çıktı onlar. Şeye hemen önümüze çıktı. Tümseye.
Ha,
Gençler şurada bir iki adam var. Şurada bak.
9 kaldı. 4 biz. Ne yapıyor? 5. Yük. Gitti. 4-3 mü kaldık acaba?
Hadi dur oğlum.
Nerede o?
Abi bak sıkacağınız zaman gözünüzü seveyim söyleyin, ben bir saattir adam kesiyorum ya.
Ne sıktım be? Yemin olsun var ya. Konuşturdum konuşturdum miniyi ya. Bir işaret alayım nerede?
şurada.
Ya hayret bir şey, vallahi sinirlendim ha.
Ben birinin kaskını aldım. Gün abi yaklaşabilir misin? Bomba atabilir misin oraya?
Bir daha hadi çık ya.
Yaklaştım yaklaştım.
Bir daha çık hadi ya.
Arkadalar gördüm. Şurada adam. Çok dikkatli olun.
Gördüm.
Bir arkadaşım nerede ya?
Tanju eğil. Eğilerek git. Eğilerek git. Şurada.
Aa, canı yok. Önümde adam. Aa,
Siktir git şimdi.
Basalım mı?
Gördüm.
Bas abi bas bas bas.
bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Bas.
O da benim önümde.
Yeee.
Ya,
Ya.
İple sizi.
Ya. Şu beynine bir sıkayım şu arkadaşını.
Sık sık.
<laughs>
Ben bu adamların içinden geçtim burada.
Senin o 3 kaskını var ya. Delik deşik ederim.
Fena.
Oynatıyorum ya. IGL miyim neyim ya? Güven abi.
<laughs>
Sen neredesin?
Hayır.
Hadi hadi.
Peşmerge vuruyor sanki.
Yalnız 8-9 şeyden aşağıya adam öldürmez ha.
Abi gelin de şuna bir Fatiha okuyun ya.
O değil de.
Şuna gelin bir Fatiha okuyun ya.
Ne yapayım?
Geldim geldim.
Geliyor.
Ayıp ayıp ya. Şu adama bir Fatiha okuyun ya.
<laughs>
Heh.
Allah kabul etsin.
Bak. İki Fatiha adam şeye uçmağa gitti.
Ruhu çıktı.
<laughs>
AKM'yi hiç sevmedim ben ya. Yoksa ikisini de bitirdiydim ben onu.
Oo. Güven abi 592 hasar. Hepimizden fazla hasar vermiş adam.
Lan mahvettim adamlar da hiçbirini düşüremedim.